Aa, ne yapıyor bu kadın? Anne ne yapıyorsun?
Telefon açmaya çalışıyorum yavrum.
Anne ben telefonumu arıyorum ya.
Neresi de
Bu benimki mi?
Yok.
Aa, nereden buldun?
O benim.
Anne kırmışsın telefon, çalışmıyor ki.
Aç, aç evladım.
Açılmıyor açılmıyor, bak kırılmış, paramparça etti. Ay!
Açsana şunu.
Anne ne yapıyorsun ya? Ben börek yapacağım, oklava arıyorum.
Açsana şunu.
Senin bastonun nerede?
Kırıldı.
Kırıldı mı?
Çöpte.
Ver benim oklavamı. Al şu telefonu. Ay sakın yapma anne. Tut.
Durma. Ha?
Tamam tamam.
Aç şunu.
Tamam otur sen, sakin ol, otur. Otur otur deneyelim. Aa, ne oldu bugün sana böyle ya?
Vay benim de tutulmuş yahu.
E tutulur tabii, bütün gün oturuyorsun ya. Biraz yürüyüş yapsana, parka falan çık artık.
Anne benim saçlarım.
Ay tamam tamam otur. Bakayım.
68 yaşında kadın parka mı gider?
Anne 68 değilsin sen, 88'sin ya. Ne?
İşte işte.
Ya <laughs> 20 yaş gençleştin mi anne?
Nerede?
Otur otur, o kadar genç değilsin sen ya. Çok yaşlandın.
Açsana.
Tamam dur otur bakıyorum. Ay bu telefonu ne yapmışsın sen böyle?
Açsana diyorum sana.
Paramparça olmuş, bu nasıl açılacak?
Açsana şunu.
Bak şimdi ben ne yapayım biliyor musun? Açılmıyor.
Bak bak bak.
Ne yapıyorsun?
Ben odaya gidiyorum.
Nereye odaya gidiyor ya?
Demiş burada.
Nereye gidiyor ya?
Ah, açayım ben bunu. Heh, açabildim. Şurada, şunu da açayım. Kapatayım şurada. Ay, öf. Oğlumu da yazayım şuraya. Vallahi iyi olur ha. Oğlumu da arayayım da yumurta oğlum. Yumurta oğlum. Gözlerim de görmüyor. Yumurta oğlum. Heh. Arayayım ben şunu be. O gelin olacak kaşığı gösteren ben. Alo. Yumurta oğlum. Alo. Yumurta oğlum. Bak şu senin karı var karı. Senin o karı var ya karı. Benim telefonumu kırdı. Yahu 2 saattir yapamıyor. Yaptıramıyor. Bana yaptırıyor yumurta oğlum. Gidelim yumurta oğlum. Gidelim gidelim. Tatile çıkalım. Şu gelini götürmeyelim yumurta oğlum. Ah, tamam gel oğlum. 15 dakika mı? Tamam oğlum.
<laughs> Tamam oğlum, bay bay. Yumurta oğlum benim. Aferin koçum. Bay bay. Oh, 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 oh.
Ne yapıyor annem ya içeride? Kimi aradı bu? Çocukların odasında.
Ay.
Anne! Anne oynuyor muydun sen?
Yok yok, telefon açıyorum ya, la la la.
Aa, anne gördüm ya.
Görmedim.
Sen biriyle konuşuyordun biraz önce. Biriyle konuşuyordun anne. Yapma anne. Tamam. Bak ben şimdi alışverişe gideceğim.
Ne? Alışverişe nerede? Alışveriş.
Birkaç bir şey almam lazım. Sen uslu uslu dur bu evde, tamam mı? Çocuklar okuldan geldiğinde şey...
Ne alışveriş?
Ha, bak bir otur anneciğim, otur, sakin ol. Tam dur, ekmek alacağım, ekmek. Kıyafet almaya gitmiyorum.
Ben de yatırım konuşuyorum. Hadi be yumurta alalım. Neyse biraz yatayım. Belki sonra gelir.
Ay nedir bu kadından çektiğim ya? Gideyim de alışveriş yapayım bari. Ay geldim ben. Ne yapıyor bu kadın? Uy, bu nasıl bir horlama? Anne. Anne. Ay. Ay ödümü koparttın anne. Ne oluyor ya?
Yemek hazır değildi lan.
Yemek mi gördün rüyanda anne?
Yemek nerede?
Daha iftara bir yarım saat ver, gel kaldırayım seni de.
Yarım saat bile başlarım ben üstüne değildim ya. Sen bana hemen getir şunu.
Tamam, ilaçlarını içeceğim biliyorum ya.
Bekledim ben.
Bir yarım saat beklesin iftarda beraber.
Bekleme başladı. Bana hazırla, ben çorbamı da bir soğuk.
Tam çorbanı getireyim de oklavam nerede, ben börek yapacağım anne. Ay ay anne tamam tamam.
Nerede kaldı lan?
Ay ben bir şey yapmadım anne, gel gel. Gel gel tut kolumdan, kolumdan tutayım. Ay kafamı karıştırdın ya. Ay ay belin kırılacak senin ne?
Benim yumurta oğlum nerede?
Geliyor aşağıda, kapıyı çaldı, gel otur.
Ay.
Oğlun geliyor, otur. Ay senin oğluna anne ya. Otur.
Aa!
Ay ay bu ne ya? Nereye geliyorsun anne? Otur yemek ye. Tamam yiyeceğiz yiyeceğiz. Ay Allah'ım ya Rabbim.
Ay yumurta oğlum gel. Yürü.
Ay dur ben açarım anne.
Yeter. Ver.
Tamam tamam aç.
Yumurta oğlum gelmiş burada.
Tamam aç aç.
Yumurta oğlum oh geldi lan.
Aa, merhaba anneciğim, elini öpem anam. Hı. Ne oldu ana, niye ağlıyorsun ana?
Bu benim kendini kırdı
Ay.
Ne kız?
telefonu. Aa, bak göstereyim sana, bak bak.
Anne ay ben kırmadım. Niye böyle söylüyorsun anne? Yalan söylüyorsun ya.
Bak bak yumurta oğlum, bak patladım burada.
Bunu kim yaptı böyle?
Bunu yaptı işte.
Aa, hiç bilmiyorum, düşürmüş.
Anamın telefonuna ne ettin sen böyle?
Ben bir şey etmedim ya. Kendi düşürmüş. Benim haberim bile yok. Paramparça yapmış.
Tatlım sen neden böyle yapıyorsun?
Anne ne, nasıl değiştin sen böyle birden?
Tatlım, bir daha kırma, tamam mı?
Heh. <laughs> Tamam da anne biraz önce oklavayla dövüyordun beni. <laughs> Tamam. Ay! Ay ay ay.
İnsafa geldi değil mi ana?
Tamam ay.
Ana bir daha elini öpem ana. Heh.
Ay çok acıkmış. <laughs> Ay biraz bunu öbür oğluna yollasak. <laughs> Ay olmaz mıydı? Ay anne anne ne oldu? Tamam kalk yemeğini ye.
Bu beni camdan atıyordu ha.
Ay yok canım, ne alakası?
O kadar değil yahu.
Bak inanmıyor artık sana kimse anne ya. Tamam otur. Tamam bir şey demedim. Otur anne, yemek getireceğim. Bak görüyor musun? Bak bak neler yapıyor bana. Ay ben düşürmedim, ben düşürmedim. Ay bayıldı, bayıldı, ambulans çağıralım. Allah.
Ay yok ambulansa.
Ay. Ne oldu anne?
Gerek yok, yok yok ambulansa falan.
Anne ayıldım bir anda. Anne ne oldu? Anne ambulans çağırıyorum çabuk.
Yok yok yok, ay ayıldım.
Ha ayıldın mı?
Yok.
Tamam.
Ay
Ay otur sen, sakin ol. Otur anne otur. Çok yoruldum bugün bütün gün.
bebeğime getir benim bebeğime.
Tamam getiriyorum bebeğini, getiriyorum anne, sinirlenme. Of bütün gün bana, bütün gün hizmet ettirdin ya.
Ona bir ninni söyleyeceğim şimdi.
Ay biraz da öbür tarafa gitse çok sevineceğim. Nerede bu bebek? Al anne bebeğini al. Al bebeğini.
Ver ver. Hadi.
Hadi uyut bakalım.
Ninni söyleyeceğim, dinle beni. Otur şuraya.
Tamam. Oturdum anne. Söyle bakalım.
Dandiniko, dandiniko. Babası şeker, cinsini çeker. Dandiniko. Anası yılan, her söz yalan. Dandiniko. Dandiniko, dandiniko. Anası yılan, her sesi yalan. Dandiniko.
Ay, neler söylüyor.
Babası şeker, cinsine çeker. Dandiniko.
Anne.
Anası yılan, her sözü yalan.
Ay. Ay.
Dandiniko.
Ben gidiyorum ya. Anne bebek uyuyamıyor yalnız.
Dandiniko, dandiniko.
Korktu bebek anne. Ver ben uyuturum onu, ver.
Dandiniko, dandiniko.
Ver anne ver.
Dandiniko.
Anne. Ah. Ay bayıldı. Ay kurt. Ay.
Dandini, dandini, dandini.
Ben gideyim en iyisi yemek hazırlayayım.